Gerçek mi önemli, algıladığımız mı önemli? Onunla ilgili bir kavram. Biz algı yönetimi yapıyoruz aslında. Yaptığımız iletişimin özü bu. Kavramsal çerçevede de bakacak olursak eğer sosyal medyayı ikiye ayırdığımızda bir teknik, bir de sosyal, yazılı olmayan, bu işin yazılı olmayan kuralların olduğu bir dünya var. Şimdi bu dünyanın içerisinde itibar yönetimini, halkla ilişkilerin içerisindeki itibar yönetimini entegre etmeye kalktığınız zaman bu dünyaya alışık olmayan marka, birey ve kurumlar birçok sıkıntı yaşıyor. Aslında günümüzde ajanslara ihtiyaç duyulmasının nedeni de bu. Biz daha çok bununla ilgileniyoruz. Bu anlamda hani bugünkü konuşmayı ikiye ayırabiliriz aslında. Bir kurumsal anlamda, bir kişisel anlamda.
Evet.
Sosyal medyada, daha doğrusu sosyal ağlarda, elektronik ortamlarda itibar nasıl korunur, nasıl kollanır, ne yapmak lazım?
Evet, çünkü evet. Hı hı.
Bunun üzerine tartışabiliriz.
Yani bazen evet, çok popüler bir figür için mesela kurumsal destek de devreye giriyor ama ki onlardan da bahsedeceksin ama genelde markalar ya da kurumların zaten daha hani bir taraftan başka bir tür kurumsal işte ajansvari bir desteğe, profesyonel desteğe ihtiyacı olabiliyor.
Evet. Evet.
Ama bir de tabii ki sıradan kullanıcının da artık bu özellikle bu işte sosyal networklerin gelişimiyle bu itibar yönetimine en azından bir miktar bilmesi lazım. Hem ondan hem ondan bahsedelim bence. Zaten.